Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game ne zaman, yani fotoğraflarıyla neler olacak onları açıklıyorum. Bunu görüyorsunuz. Burada iki tane bebek var. Burada Don Bon Mukino diye bir tane şarkı çalacak. Orada ip atlaması falan olacak sanırım. Ya da böyle çember olacak. Kırmızı yerde, yani kırmızı çarpıda duran ölecek. Bu fotoğrafta ise Gi-hun'un eli kelepçelenmiş ve bu oyunlara katılmamış. Çünkü odada kimse bulunmuyor. Bulunsaydı ona yardım etmek için yanlarına duracaklardı. Ve burada ise bir siyahlık var. Yani frontman. Ona yüzünü göstermek istiyor. İstiyor. <laughs> Burada ise biri ölmüş. Önemli biri olmalı. Aslında Deho olabilir diyeceksiniz ama Deho aslında burada. Başka. <laughs> Arıyoruz valla, biz de valla çabalıyoruz. Bu iki tane bebeğin olduğu şey. Yani şunların gölgesi. Diğer resimler. Burada ise 11 numaralı asker var. Ve dışarıda gözüküyor. Yani bu Squid Game'deki askerlere ihanet edecek ve polise ihbar edecektir. <laughs> Bu oyunda ise arkada şey var. Gökkuşağı var. Yani bu oyun tabii ki de görmüştük biz bu oyunu. <laughs> Çok komik resimler var valla. Üçüncü sezonun oyunu ise bu. Çok güzel bir oyuna benziyor ama bu oyunda ise bir dakika. Bu oyunda ise iki tane top rengi belirleyecek. Mavi ve kırmızı. Mavi topu alanlar hayatı için yarışacaklar. Kırmızıları alan ise bıçak alacaklar ve mavili olan yeleklilere saldıracaklar. Bu sanırım birinci sezon ama ikinci sezon yok, üçüncü sezonun bir bakalım. Burası VIP odası. Herkesin bildiği gibi. Çok özenilmiş böyle. Burada çünkü ışıklar falan var ve frontman var. Sanırım frontman VIP'lerden birinin yüzünü görmüş ve sinirlenmiş. Bu yüzden böyle olabilir. Bu fotoğrafta ise frontman, bence bununla alakalı bir şey yok ama belki vardır. Sen bir çekilir misin? Çıktı. Bu fotoğrafta ise frontman askerlerin yanında. Yani bu ilerleyen dakikalarda frontman'ın ölmüş haberini alıp ya da asker olacağı anlamına gelebilir belki. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki 246 Ondan sonra yok, sadece 246 öldü. Yoksa bir dakika durun. Role girmem lazım. Bu fotoğrafta ise 456, 333, 388, 246, 120 numara 007, 146, 390, 222 resmi bulunuyor. Aralarından 246 ölmüş. Yani bu da diğer karakterlerin öleceği anlamına gelebilir. Sizlerle beraber silinen videoyu izleyeceğiz.